Bugün yayladaki son günüm. Hava bu şekilde. Her şey doğal. Haziran on dokuzdayız. Sobalar yanıyor. Annem de biraz önce bana mantı yaptı. Birlikte mantı yaptık. Biraz sonra kaynatacağız. Biz de sobayı yakacağız. Hava çok serin. Şu an hafiften bir esiyor fark ediyorsanız. Çok güzel bir havası var. Şu düzlüğe zaten bayılıyorum. Güzel bir anı olarak kalacak bize bu video. Bakalım. <clears throat> Mantılarımızı da gösterelim size. Bunlar bizim kazlarımız. Tavuklarımız, horozumuz. Kapımız bu şekilde açılıyor. Açamıyorum. Allah Allah. Heh, şimdi açıldı. Demek ki zorlamamak lazımmış. Bak, mantımız burada. Buzdolabımız. Benim yarınki uçağa binecek çantam. Ondan sonra şunu kapatayım bir daha. Fare falan girmesin.